Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Hoppa sardım. Hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sadece bir dakikada yapacağımız bir işlemden bahsedeceğim ve çok etkili bir işlem. Hemen gidip şimdi deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Evinizde olan malzemeleri kullanarak ve diğer bu videoları çeken teyzelerimize ithafen bir sürdünüz 30 yaş gençleştiniz diye başlıklara rağmen izleyen 30 yaşında zaten ne kadar gençleşebilir? Bir de kilo verdirme videoları var. Bir içtim 45 kilo <laughs> verdim diye. Yok artık. Ama inanmayın, itibat etmeyin böyle şeylere. Neyse o zaman hemen maskemize geçmeden önce de bana destek olmak için bir videoyu like kondurursanız çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorum kısmı sizleri bekliyor olacak. O zaman videomuza geçiyoruz. Boş kabımızı aldıktan sonra içerisine hemen bir çay kaşığı Türk kahvesi ilave edeceğiz. Ama evinizde Türk kahvesi yoksa Nescafe varsa Nescafe olabilir. Latte varsa latte de olabilir. İkisi bir arada varsa ikisi bir arada olabilir. <laughs> Ondan işte. Dördü bir arada yok ama olsa güzel olurdu yani. Bir an önce firmalara sesleniyorum. Dördü bir arada bir kahve <laughs> olursa daha etkili olacağını düşünüyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar kahvemizi ilave ettik. Bunu yapacağım, uygulayacağım. Aynı benim yaptığım gibi ve uyguladığım gibi lütfen uygulayın arkadaşlar. İçerisine de diş macunu ekliyorum. Şöyle size boyunu göstereyim. Biraz fazla ekledim. Normalden her zamandan biraz fazla koydum. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra arkadaşlar bakın kıvamını gösteriyorum. Şu şekilde böyle çok katı, sanki hamurumsu bir kıvam alacaktır. Ardından içerisine sıvı bir kıvam alana kadar maden suyu ilave ediyorum. Maden suyu eğer evinizde yoksa ekleyebileceklerinizin listesini hemen size sayıyorum. Patates suyu, salatalık suyu, gül suyu, pirinç suyu ve normal su. Seçeneklerimiz, alternatiflerimiz de bol bol olduğuna göre hemen şöyle birazcık bir 10 saniye 15 saniye karıştırıyorum. Ardından uygulanmasına, göstermesine geçiyorum. Yakın plandayız arkadaşlar. Uygulanması ise ayrıca bunu yaptığınız zaman normalde T bölgesinden dışarıya size çıkmayın diyorum siyah noktalarımız için. Doğru mu? Doğru. Fakat sadece bu maske için geçerli olarak söylüyorum. Yüzünüzde herhangi bir yerdeki siyah noktanızı bu maske ile temizleyebilirsiniz. Yüzünüzün tüm bölgesindeki ya da vücudunuzun tüm bölgesindeki siyah noktaları bu maske ile temizleyebilirsiniz. Hemen şu şekilde de arkadaşlar siyah noktalarımız geçirecek harika maskemizi sürüyorum. Bol bol sürüyorum. Hiç herhangi bir maliyeti var mı? Yok. İkisi de evinizde var. Üçü de evinizde var. Sizi ben böyle sadece 3-5 kere kullanabileceğiniz ve 50-60 liralık olan ürünlere yönlendirmiyorum. Hiçbir zaman da yönlendirmem. Evimizde yapabileceğimiz en etkili, en basit ve bize ucuz maliyetli olan uygulamalarla her zaman karşınızda olacağım. Onun için bir like kondurursanız narizane çok teşekkür ediyorum. Burnunuza sürdükten sonra da arkadaşlar fırça yardımıyla fırçanızı birazcık ıslatıyorsunuz. Sonra 1 dakika boyunca şu şekilde masaj yapıyoruz. Sadece 1 dakika yapıyorsunuz. Lütfen daha fazla yapmayın. Sadece 1 dakika, 2-3 kere söyledim bunu. Hangi bölgeye uyguluyorsanız oraya sürün, 1 dakika masaj yapın. Yani tüm yüzünüze uyguladıktan sonra da diyelim ya da şuraya 3-4 yere uyguladıktan sonra buraya 1 dakika masaj yaparken şurada 2-3 dakika bu maske yüzünüzde kalmasın. Ve hepsi bu kadar arkadaşlar. Yüzünüzü gidip yıkayabilirsiniz. Ardından üstüne de isterseniz tonik sürebilirsiniz. Toniğiniz yoksa dediğim gibi maden suyu sürebilirsiniz. Yine salatalık suyu sürebilirsiniz. Patates suyu, pirinç suyu vesaire vesaire. Daha demin saydıklarımın hepsini sürebilirsiniz. Şöyle bir güzel pamuğa sürün, silin. Olay bu kadar. Geldim gittim diyerek de sizleri videoda daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen şimdi gidip deneyin. Nacizane gelip yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Bu kadar yararlı ve güzel videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı, o çana basarak da iki tik tik atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yararlı videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.